Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Katina destekli aklındaki kişi ve üçüncü kişi açılımı yapacağım. Aklındaki kişi ve üçüncü kişi şu an ne durumdalar, neler yaşıyorlar? Bunlara bakmış olacağız. Aklındaki kişi ve üçüncü kişinin birbirine karşı enerjisini, hayatlarında neler oluyor, neler bitiyor, bunlara bakacağız. Merak edenleriniz için. Evet, aklınızdaki kişinin üçüncü kişi evli olduğu eşi veya sevgilisi olabilir, nişanlısı olabilir. Karşı taraf, aklınızdaki kişinin diğer partneri sizin üçüncü kişiniz olmaktadır arkadaşlar. Şimdi buna göre açacağız. Sizler de dinleyebilirsiniz. Kolektif bir bakımdır ve zamansız zamanlıdır. Uyumlandığınız kısımları alın, kabul edin. Size uymayanları da evrene gönderin gitsin arkadaşlar. Olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yorumu aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları ve emojiler de bırakabilirsiniz. Bakalım şimdi aklınızdaki kişi hangi enerjilerde? Üçer kart seçelim. 3 kartta üçüncü kişiye çekelim. Bakalım ne durumdalar. 3 kart aklınızdaki kişiye, 3 kart da üçüncü kişiye alalım. Evet, kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videonun öne çıkmasına katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram sayfamdan bana mesaj atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Başlayalım bakalım aklınızdaki kişiler ne durumda? Öncelikle aklınızdaki kişi ve üçüncü kişinin birbirine karşı enerjisine bakacağız. Neler yaşıyorlar, hayatlarında neler oluyor. Sonrasında da aklınızdaki kişinin size karşı bilinçaltında ne var, sizinle ilgili ne düşünüyor, size ne söylemek isterdi ve bu ilişkiyle ilgili size tavsiyemiz, önerimiz ne olur? Bunlara da bakmış olacağız. Başlayalım bakalım. Aklınızdaki kişi şu an hayalden uzaklaşıp gerçekçi düşünmeye başlamış. Yani hayallerden uzaklaşıp gerçekçi yaklaşımlarda bulunmak istiyor olaylara ve durumlara. Gerçekçi hal ve hareketlere girmek istiyor. Böyle bir durumu var aklınızdaki kişinin. Evet, iyileşmek istiyor, şifalanmak istiyor ve zarar verdiği, kırdığı, döktüğü, kalbini kırdığı insanlar varsa da bunları da şifalandırmaya niyeti var şu an aklınızdaki kişilere ve Şu an hayatında uğraştığı bir mevzusuyla alakalı olarak da bir zafer kazanma isteği içerisinde aklınızdaki kişiler. Şöyle yapalım. Evet, genel ruh hali bu şekilde. Peki, enerjisi nasıl? Şu anki enerjisi nasıl aklınızdaki kişinin dediğimizde düşmanlık geldi. Kırıcı ve yok edici duygular, kötü bir niyet, soğuk savaş ve tehlike durumları var şu an kendi güncelinde aklınızdaki kişinin bu enerjilerde. Ve sadakat konusuyla ilgili de bir problem var ortada. Bağlılık, yakın ilişkiler, sevgiyle içten duyulan yakınlık, samimiyetle verilen sözler ve bağlılık yemini, bu konularla alakalı olarak bazı problemler var. Bu konuları bir çözümleyebilmesi gerekiyor. Bu konularla ilgili aklınızdaki kişinin belki kalbini kırdığı, döktüğü, incittiği kişiler olabilir. Burada bunların enerjisi yansımış olabilir. Ve öfke geldi aklınızdaki kişiye. Beklenmedik veya olumsuz etkileyen bir durum ya da bir kişiye karşı kızgın olma, aniden oluşan bir duruma karşı bir öfke, bir tepkisel bir hareketi var şu an aklınızdaki kişinin, sinirlenmiş, öfkelenmiş durumda bir şeylere. Evet ve bu durumdan da kendisi de incinmiş. Artık ne olduysa mesela hayatında kendisini de incitecek, öfkeleneceği, sinirleneceği bir olay, durum meydana gelmiş. Aniden bir şeyler olmuş hayatında. Evet, şimdi üçüncü kişi ne durumda ona bakalım. Üçüncü kişinin genel ruh hali şu an ne dediğimizde stratejik yaklaşmaya çalışıyor. Kurnazlık enerjileri içerisinde cesaretli adımlarda bulunmaya çalışıyor. Planlı hareket etmeye çalışıyor. Dürüst bir tutumda sergilemeye niyetlenmiş şu an üçüncü kişi. Güçlü ve enerjik hissediyormuş kendisini de. Böyle pozitif bir enerji ve güçlü bir enerji içerisinde üçüncü kişi ve kurnazlıklar var şu an. Aldatmak, aldanmak, arkadan işler çevirmek, gerçek olmayan bir durum. Keskin zeka ve açık gözlülük. Evet, yani bu kişi çok açık gözlü, çok kurnaz bir insan olabilir üçüncü kişi arkadaşlar. Evet ve çaresizlik geldi. Umudunu yitirme, bazı konularla ilgili bir çaresizliğe de düşmüş olabilir bu üçüncü kişi. Çözüm bir şeylerle bir şeylerin çözüm yolunu arama, bulmaya çalışma fakat bir çözüm yolu veya herhangi bir çıkar yol bulamamış, birazcık sıkışmış o konuda. Bunun dışında da masumiyeti verdi. Burada masum duygularla sevdiği, değer verdiği, önem verdiği birinden burada bahsediyor olabiliriz. Eğer ki bu üçüncü kişinin çocuğu, çocukları falan varsa burada o konudan bahsediyor olabilir. Veya bunun dışında ailesiyle alakalı da bir durum olabilir. Böyle bir duygularda içerisinde bir masumiyet enerjileri de var üçüncü kişinin tarafında.
Evet, şimdi hemen katinalarımızı da açalım. Şimdi aklınızdaki kişi ile üçüncü kişinin aralarında bir sadakatla ilgili, yani sadakatsizlikle alakalı bir durumlar olmuş olabilir. Bu üçüncü kişi de kurnazlık enerjileri içerisinde şu an. Belki kandırmaya çalışıyor, ikna etmeye çalışıyor, stratejik yaklaşımlarla aklınızdaki kişiyi tekrardan belki elde etmeye çalışıyor olabilir. Böyle bir durum olabilir şu an. Fakat aklınızdaki kişi şu an sinirli, öfkeli ve düşmanlık enerjileri içerisinde. Evet. Şimdi katinalarımızı da açalım. Üçer tane aklınızdaki kişiye ve üçer tane de üçüncü kişiye hemen katinalardan çekelim. Bakalım katinalar neler söyleyecek. Evet. Katinalar bakalım aklınızdaki kişiyle ilgili şu an ne söyleyecek? Katinalar, aklınızdaki kişiyle ilgili şu an söylediği şey, ters giden işleri var şu an aklınızdaki kişinin ve bu ters giden işler aklınızdaki kişiyi mahvedecek arkadaşlar. Çok zor kendisine gelecek. Bu ters giden olaylar, durumlar neyse hayatındaki, bunlardan kendini zor kurtaracak aklınızdaki kişi. Hastalıklara yakalanabilir, gerçekten bir rahatsızlığı olabilir veya hastalanabilir. Bunlarla uğraşmak zorunda kalabilir aklınızdaki kişiler. Kayıplar verebilir ve hüsrana uğrayabilir. Böyle bir mevzusu var aklınızdaki kişinin. Evet. Bunun dışında aklınızdaki kişi yeni bir aşk veya sevgilisiyle aşkın karşılıklı olması söz konusu. Yani karşılıklı aşk duygularını yaşadığı birisi var şu an aklınızdaki kişinin veya da yeni bir aşk olayı var gündeminde aklınızdaki kişilerin arkadaşlar. Aşk, tutku, saf sevgi, yoğun aşk duyguları içerisinde aklınızdaki kişi. Evet, yeni bir aşk, karşılıklı aşk durumları var. Aşk duyguları içini sarmış şu an aklınızdaki kişiye arkadaşlar. Evet, bunun dışında da çocuk sahibi olamamayla ilgili bir mevzusu var aklınızdaki kişilerin. Veya çocuğun, var olan bir çocuğun sebep olduğu bir olaydan dolayı bir üzüntü duyuyor olabilir şu an ve masumiyet zedelenmiş olabilir bu noktada. Şurada da bir masumiyet konusu vardı. Belki aralarındaki o masumiyeti yitirmiş olabilir aklınızdaki kişilerle üçüncü kişiler arkadaşlar. Veya bir çocuk mevzusu yüzünden bir sıkıntılar yaşanmış olabilir. Sonuç olarak böyle bir enerji verdi burada. Evet.
Bakalım başka neler gelecek. Üçüncü kişiye hemen bakalım katinalara. Üçüncü kişiyle ilgili katinalar ne söylüyor? Evet. Üçüncü kişinin ailesinden birisi yüzünden aralarında bir sorun yaşanacakmış. Ancak bu sorunu atlatacaklarmış. Aileden bir sorun, bir kişi yüzünden bir problem yaşanacakmış. İkisinin arasında aklınızdaki kişi ve üçüncü kişinin. Şefkatli, fedakar ve güzel ruhlu, aşık olunası bir kişiden de burada bahsediyor arkadaşlar. Evet. O seni gerçekten dürüstçe seviyor. Aşk tekrar canlanacak. Bu üçüncü kişinin hayatında belli ki belki şu an kırgın olduğu, küs olduğu ya da işte atıştığı bir kişiyle tekrardan bir aşk canlanacakmış bu üçüncü kişinin arkadaşlar. Evet, bilerek yapacağı bir şey yüzünden de çok utanıp telafi etmeye çalışacakmış bu üçüncü kişi. Yani bir hatası olmuş ve onu telafi etmeye çalışacakmış. Evet, girdiğin yeni iş ve girişimler. Evet, bu üçüncü kişinin eğer ki bir işle uğraşıyorsa arkadaşlar veya yeni bir işle başlayacaksa bunlarda başarısızlıklar söz konusu bu üçüncü kişi başarılı olamayacak ve hüsrana uğrayacak ve kaderinde yıkıcı darbelerine boyun eğip yıkılacakmış bu üçüncü kişiler. Yani kadersel olarak bir karma borcu ödeyebilir bu üçüncü kişiler arkadaşlar. Evet, böyle bir durum var. Şimdi klasik tarotlarımızı açalım. Sonra tekrardan yorumlayacağız tabii her zamanki gibi. Öncelikle kartlarımızı açalım. Genel bir yorumlayalım. Sonra tekrar yorumlayacağız. Bakalım klasik tarotlardan neler gelecek. Evet, aklınızdaki kişilerde şu an ne oluyor dediğimizde içine kapanık bir durumda aklınızdaki kişiler. Mantıksız kararlar veriyor olabilirler ya da bir türlü mantıklı düşünemiyor olabilirler. Korku kaplamış bu insanları. Gizli saklı durumlar olabilir ve baştan çıkarma, aldatma, yapaylık olayları olabilir. Yani bu kişinin, aklınızdaki kişinin şu an hayatında onu baştan çıkaran birileri olabilir ve aldatma enerjileri içerisinde üçüncü kişiyi başka biriyle aldatıyor bu aklınızdaki kişi. Bunu verdi. Bencillik, kibirli ve aceleci ve dikkatsiz olduğundan burada bahsediyoruz bu aklınızdaki kişinin. Anlaşmazlıklar yaşıyor, anlaşamıyor ve kopuyor artık bu ilişki aralarında, bunu veriyor. Aşırı katı, acımasız, zalim, güvenilmez bir insan olduğundan bahsediliyor burada aklınızdaki kişinin ve kötü niyetli olduğundan da bahsediyor. Yani aklınızdaki kişi bencil, kendini düşünüyor. Aklı fikri işte başka birileriyle aşk yaşamakta belli ki.
Hani bu kişi tabii siz de olabilirsiniz. Şimdi sizinle ilgili bilinçaltına da bakacağız. Fakat aklınızdaki kişi şu an bencil enerjilerde, sadece aşka yoğunlaşmış durumda ama aklınızdaki kişi de ilahi adalet tarafından belli ki sınanıyor ki hastalıklar ve kötü bazı olaylar var hayatında ve hüsrana uğrama gibi bir durum var. Üçüncü kişinin gene aynı. O da mesela işle güçle uğraşıyorsa yaptığı işler maalesef olmuyor, olumsuz oluyor. O da hüsrana uğruyor böyle konularla alakalı olarak. İkisinin de bir çıkmaza girdiği mevzuları var şu an hayatlarında. Şimdi hemen şeye bakalım buradan. Bu üçüncü kişininkini de açalım. Açmamıştık onunkini. Klasik tarotlarda bakalım üçüncü kişiye neler gelecek. Evet, üçüncü kişiye neler gelecek? Şimdi üçüncü kişi hayatında yeni bir başlangıç yapacağı görülmekte. Net bir karar alacak ve yeni bir başlangıç yapacak. Zaten demişti ki Katinalar yeniden alevlenecek bir aşk var. Hani tekrardan biriyle bir araya gelip tekrardan bir aşk canlanacak ve o kişiyle bir barışma yaşayacak demişler üçüncü kişiler için. Evet, bir aşk, bir ilişki durumu söz konusu üçüncü kişilerin tarafında. Bu kişiyle tekrardan bir uyum yakalayabilir, denge yakalayabilir, güzel bir beraberliği olabilir bu üçüncü kişinin bu kişiyle. Bunun dışında da yine kendini mutlu, güvende hissedeceği, mutlu hissedeceği ve hatta bu kişiyle işi ileriye götürerek de evlilik durumu da yaşanabilir bu üçüncü kişinin açısından. Yani bu tekrardan bir ilişki başlayabilir bu üçüncü kişinin hayatında. Bu geçmişinden biri olabilir ve tekrardan aralarında bir şeyler başlayabilir ve evliliğe kadar da gidebilir. Bunu söylüyor şu an kartlar. Evet, aklınızdaki kişilerde zaten demiştik başka biri var hayatında bu aklınızdaki kişilerinde. Şimdi burada sizinle ilgili bilinçaltında ne var? Hemen ona bakalım. Aklınızdaki kişilerin sizinle ilgili bilinçaltında ne var? Müzik geldi. Evet. Peki size ne söylemek ister? Onu da hemen açalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişiler size ne söylemek ister? Evet. Bir de size bu ilişkiyle ilgili bir tavsiye alalım bu açılımdan sonra. Bu ilişkiyle ilgili bilmeniz gereken nedir? Hemen onu açalım.
Evet, şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişiler arkadaşlar sizi çok özlüyor. Bunu söyleyebilirim. Sizi çok özlüyor aklınızdaki kişiler. Her müzik dinlediğinde sizi hatırlıyor. Mesela yaşadığınız bir anınız varsa o hayallerinde canlanıyor, onu düşünüyor. Sizi özlemiş, belki tekrardan bir araya geleceğinizi düşünüyordur bir yandan. Böyle bir düşünce ve istek içerisinde. Yalnız müzik dinlediğinde dediğim gibi müzik ona sizi hatırlatıyor. Ve peki bu ilişkiyle ilgili bu açılımdan sonra neyi bilmeniz gerekir demiştik. Onu da hemen anlatayım. Uyumsuz kartı geldi arkadaşlar. Aynı yağ ve su gibi siz de birbirinize karışamıyorsunuz. İlişki içinde uyumsuzluk söz konusu. Bu defa kalbinizi bir kenara bırakıp aklınızda düşünün. Şimdi bu kişiyle bir uyumsuzluğunuz olabilir arkadaşlar. Yani belki bu aklınızdaki kişinin sevdiği, işte kalbinin olduğu kişi siz olabilirsiniz. Sizi seviyor, sizi özlüyor, sizi istiyor olabilir. Sizinle bir şeyler yaşamak istiyor olabilir ve size karşı yoğun aşk duyguları yaşıyor olabilir bu aklınızdaki kişi, ama aranızda da belli ki bir öfke, bir kızgınlık, bir soğuk savaş hakim şu an, bunu bahsediyor. Aklınızdaki kişilerle de işte böyle birazcık bencil hal ve hareketler içerisine girdiği için aklınızdaki kişi, bu kişiyle bir uyumsuzluğunuz söz konusu olabilir şu an. Böyle bir durum var. Aklınızdaki kişi çok ketum enerjilerde olabilir şu an arkadaşlar. Üçüncü kişinin enerjisine de baktığımızda dediğim gibi aileden birileri aralarını karıştırmış bu üçüncü kişiyle aklınızdaki kişinin. Bunu söyledi, bir çaresizlik enerjisi içerisinde kurnazlıklar yapmaya çalışıyor. Olayları güzellikle akıllıca yönetmeye çalışıyor bu üçüncü kişi. Ama üçüncü kişinin hayatına da belli ki başka birisi dönüyor ve bu kişiyle tekrardan bir ilişki başlatıp bir evliliğe doğru gitme yolu var. Fakat ikisi de ilahi tarafından bir sınanması da söz konusu. Üçüncü kişinin hangi işle uğraşsa hep hüsranla bitiyor. İşte güçte başarılı değil, maddiyatla sınanıyor da diyebiliriz. Aklınızdaki kişi de kolektifin birçoğunda sağlığıyla sınanıyor ve işi gücü aksi gidiyor. Böyle durumlar var. Evet, kendine çok zor gelecek belli ki. Böyle bir durum var arkadaşlar. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.